Yaklaşık iki asırlık bir teşkilatın memurları olarak yüz doksan altıncı yılınızda sizlerin zabıta haftasını şahsım ve başkan yardımcılarımız ve artı zabıta müdürümüz adına kutluyorum öncelikle. Rabbim sağlıkla, sıhhatle bu aziz millete, bu ülkenin ay yıldızı bayrağının altında kimseye köle olmadan nice yıllar hizmet vermeyi nasip eylesin. Geçen hafta hepinizin bildiği gibi Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümü etkinlikleri nedeniyle birçok faaliyeti şehrimizde gerçekleştirdik. Bu faaliyetlerin tamamında hepiniz canla başla çalıştınız, görev aldınız. O yoğunluk bitti, normal işimize döndük. Bundan sonra çalışmaya devam edeceğiz. Özellikle zabıta memurlarımızı çok önemsiyoruz. Sebebi şu, belediyemizin direkt vatandaşla temas eden dışa açık yüzü sizsiniz. Onun için geldiğimizden bu yana hepinizin gayretleriyle vatandaşımızın memnuniyetinin giderek arttığı bir çalışma dönemi geçirdik. İnşallah bundan sonraki sürelerde de aynı şekilde vatandaşımızı memnun edecek, insanca davranarak yanlışa yanlış dur kardeşim, doğru olanı da böyle yap diyeceğimiz bir çalışma anlayışıyla hizmet etmeye devam ediyoruz.